Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiğiniz yayınımıza. Evet arkadaşlar, bu geceden itibaren güzel günler, güzel gecelere hazır olalım.
Evet arkadaşlar, bu geceden itibaren güzel
Neden? Çünkü Şevval ayının en önemli günleri geldi. İnşallah güzel bilgiler öğreneceğiz hep birlikte.
İnşallah
Bu arada yayınımıza nerelerden katılıyorsunuz? Öncelikle arkadaşlar onları bir
yayınımıza nerelerden katılıyorsunuz?
görebilir miyim? Epeydir sormadım çünkü. Eyyam-ı Biyz geceleri biliyorsunuz Peygamber Efendimizin çok ama çok önemsediği geceler. Bu gecelerde neler oluyor? Gök aleminde neler oluyor? Onlardan bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hicri ayın 13, 14 ve 15. gecelerinde o geceleri dolu dolu geçirirmiş, dolu dolu yaşarmış. Sebebi de öncelikle o gecelerde ay gökyüzünde en parlak haline dönüşür. Hani bir söz vardır meşhur, adamın yüzüne bakın, ayın 14'ü gibi parlıyor. Veyahut hadis-i şeriflerde tabirler vardır. Bunu sizler çok iyi bilirsiniz. Allah-u Teala işte şunları şunları yapan kişiler ahirette kıyamet günü ayın 14'ü gibi yüzleri parlak bir şekilde huzura gelirler diye birçok hadis-i şerif var. Kutsi hadis var bu konuda. Hep ayın 14'ü diye anlatılmış, söylenmiş. Yani ayın 14'ü kelimesi Peygamber Efendimizin birçok hadis-i şerifinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çok önemli bir gece. Yani ay en parlak halini alır. 13, 14 ve 15. gece. Ama 13 ile 15'in tam ortası 14. gece. Bu gece 13, yarın 14. gece ve bir sonraki gece de inşallah yarın çarşamba diyelim. Salıyı çarşambaya bağlayan gece 13, çarşambayı perşembeye bağlayan gece 14. gece, hem de cuma gecesi. Bakın çok önemli, çok özel arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ayın en parlak halini koruduğu gece, duaların kabul olunacağı, reddolunmayacağı gecelerdendir arkadaşlar. Bunu söylemeliyim öncelikle. Şimdi Peygamber Efendimiz bakalım bu gecelerde neler yapmış, bu gecelerde neler yapmamızı tavsiye etmiş. Onlardan bir bahsedelim. Eyyam-ı Biyz, aydınlık günler, ayın en parlak olduğu hicri ayların 13, 14 ve 15. geceleridir. Buhari'de geçmektedir bu. Ay bu gecelerde tam olarak göründüğü ve en parlak halini aldığı bu geceleri her zamankinden daha çok aydınlattığı için bu isim verilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her ayın bu günlerinde oruç tutmayı tavsiye etmiş. Evet, şimdi geldik oruca. Şevval ayında biliyorsunuz 13, 14 ve 15. günler Peygamber Efendimiz her hicri ayın 13, 14 ve 15'ini oruçlu geçirirmiş arkadaşlar. Mutlaka bunu hiç aksatmamaya özen göstermiş hep hayatı boyunca. Tabi savaş zamanları belki tutamamış olabilir, onu bilmiyoruz. 13, 14 ve 15. günlerinde bir kere oruçlu olmaya çalışın arkadaşlar. Yani müsait olanlar, hastalık yaşamayanlar, sağlığı yerinde olanlar mutlaka oruç tutsun. Bunu tavsiye ederim öncelikle. Ve bu gecelerde, bu gece, yarın gece ve bir sonraki gece, yani Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece de ne yapacağız? Bol bol nafile namazlar kılacağız arkadaşlar. Nafile namaz çok ama çok önemli. Sonrasında bol bol şükür namazı kılacağız yine.
Bu gecelerde Peygamber Efendimiz çok güzel ibadetler yapmış. Şükür namazları, Allah-u Teala'ya tam teslimiyet halinde yönelmiş. Rabbimize ibadetini, kulluğunu yapmış arkadaşlar. Çünkü önemli geceler ve bu fırsatlar bir daha gelmiyor. Efendimiz zaten bütün ömrünü dolu dolu geçirmeye çalışmış Rabbimize karşı. Şimdi bu günlerde zaten birçok alim, Allah dostu da Eyyam-ı Biyz günlerini dolu dolu geçirmeye çalışmışlar ve her ayın, yani her hicri ayın 13, 14 ve 15. günlerinde oruç tutmuşlar. Bu günlerle ilgili olarak, aydınlık günlerle ilgili olarak Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurdu. Burası çok önemli, dinleyin arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin öğle vaktinde yanına geldim, selam verdim. Selamımı aldıktan sonra bana, ya Ali, bana yaklaş, bu Cebrail'dir, Cebrail aleyhisselamdır, sana selam söylüyor dedi. Ben de ya Resulallah, ona ve sana selam olsun dedim. Bana yaklaş dedi. Ben de yaklaştım. Ya Ali, Cebrail aleyhisselam sana diyor ki, her aydan 3 gün oruç tut. Birinci günde tuttuğun oruca mukabil 10.000 hasene, yani 10.000 sevap yazılır. İkinci gün için 30.000 hasene, yani 30.000 sevap. Üçüncü gün için ise 100.000 hasene yazılır. Ben de bu haseneler, sevaplar hususiyle bana mı yoksa bütün inananlara, bütün insanlara mı deyince Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ali, Allah-u Teala bu sevapları sana ve senden sonra senin amelin gibi amel eden bütün herkese verecektir buyurdu. Yani senin amelin gibi amel edenden kasıt hicri ayların 13, 14 ve 15. günlerini oruçlu geçiren herkese Rabbimiz bu haseneleri, bu sevapları verecektir anlamında arkadaşlar.
Böyle sorunca Efendimiz de ona cevap verdi. Ya Ali, Allahü Teala bu sevapları sana ve senden sonra senin amelin gibi amel eden, yani bu oruçları tutmaya çalışan herkese verecektir buyurdu. Ben ya Resulallah, her aydan tutulacak bu 3 gün hangileridir deyince, bakın burası çok önemli. Eyyam-ı Biyz olan 13, 14 ve 15. günlerdir buyurdu Efendimiz. Bakın çok açık ve net. 13, 14 ve 15. günler. Bu gece 13. gecesi arkadaşlar. Oruç tutmak isteyenler bu gece sahura kalkacak. Yarın gece sahura kalkacak ve bir sonraki gece de yine sahura kalkacak ve orucu tutacak. Hem zaten Şevval ayında 6 günlük orucumuz var. Henüz tutmayanlar böylelikle 3 günü de aradan çıkartmış olurlar. Yani aradan çıkartmış olur derken hani yanlış anlaşılmasın. 6 günün 3 gününü tamamlamış oluruz arkadaşlar. Ve diğer 3 günü de geriye kalan 15 günlük süre zarfında o 3 günü de tamamlarsınız arkadaşlar. Ve böylelikle Şevval ayındaki 6 günlük orucu da tutmuş olursunuz. Bu ne kadar da önemli bir şey. Ne kadar sevap, ne kadar faydalı. Antere radıyallahu anh Hazreti Ali'ye bu günlere neden Eyyam-ı Biyz denildiğini sordu. Hazreti Ali cevaben buyurdular ki, Allahü Teala Adem Aleyhisselam'ı cennetten yeryüzüne indirince mübarek vücudunu güneş yakmıştı. Cebrail Aleyhisselam, ya Adem, vücudunun beyaz olmasını ister misin diye sordu. O da evet isterim demişti. Bunun üzerine ya Adem, her ayın 13, 14 ve 15. günlerinde oruç tut buyurdu. Allahü Teala Hazreti Adem Aleyhisselam'ı cennetten yeryüzüne indirince mübarek vücudunu güneş yakmış ve Cebrail Aleyhisselam'a yaklaştığında, ona mülaki olduğunda Cebrail Aleyhisselam ona öyle bir teklifte bulunmuş. Yani vücudunun beyazlamasını, tekrardan beyazlamasını ister misin? Daha da beyazlamasını ister misin daha doğrusu? Adem Aleyhisselam da tabii ki diyor ve Cebrail Aleyhisselam ona her ayın Hicri, her ayın 13, 14 ve 15. günlerinde oruç tut buyurmuş. Bakın ta Adem Aleyhisselam'dan beri bu mübarek 3 gün bize kadar gelmiş arkadaşlar. Ne kadar da önemli değil mi? Bu arada yayınımızı beğenelim. Şu an 167 kişiyiz. Hızlı bir şekilde arkadaşlar hepiniz bir beğenirseniz daha fazla kardeşimize de bildirim gider. Sizler beğenmeyince bildirim gitmiyor. O yüzden bir like bırakırsanız çok sevinirim. Bunu hatırlatayım. Hazreti Adem Aleyhisselam birinci gün tutunca vücudunun 3'te 1'i, ikinci gün tutunca 3'te 2'si, üçüncü gün tutunca vücudunun tamamı beyazlamış arkadaşlar.
Bundan dolayı bu günlere beyaz günler manasına gelen Eyyam-ı Biyz. Biyz beyaz demek zaten. Eyyam günler demek. Eyyam-ı Biyz yani beyaz günler ismi verilmiştir. Hadis-i şeriftir bu. Nerede geçiyor? Eyyühel Veled. Eyyühel Veled isimli bir eserde geçiyor. Yani hadis-i şerifi aktaran kişinin ismi de aynıdır muhtemelen. Eyyam-ı Biyz oruçları kabir azabını hafifletir. Rivayete göre dört şey kabir azabını hafifletir. Bunlar da her an ve her zaman Kur'an okumak, her mekanda yetime ikram etmek, Recep ve Şaban'ın Eyyam-ı Biyz oruçlarını tutmak ve diğer bütün hicri ayların Eyyam-ı Biyz oruçlarını tutmak, gece yarısı namaz kılmak ki kalbi nurlandırır ve Rahman'ın rızasını celbeder. Evet, bunu unutmayalım. Çok önemli bilgiler. Bunları açıklama kısmına da yazacağım arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. 4 şey kabir azabını hafifletir. 1. Her an ve her zaman Kur'an okumak. Yani fırsat buldukça Kur'an okumak kabir azabını hafifletir veyahut kaldırır. Yani Rabbimizin takdirine kalmış. İkincisi her mekanda yetimlere ikram etmek. Bir yetim gördünüz, bir yere gittiniz, yetim gördünüz. Hemen onu sevindirin, ona harçlık verin veya karnı açsa yemek ısmarlayın. Bunun gibi şeyler. Üçüncüsü Recep ve Şaban ayının ve diğer hicri ayların, yani her hicri ayın 13, 14 ve 15. günlerini oruçlu geçirmek. Dördüncüsü gece yarısı namaz kılmak. Çünkü bu namaz kalbi nurlandırır ve Rabbimizin rızasını celbeder buyurulmuştur. Evet, bu dolu dolu bilgileri arkadaşlar ne yapacağız? Öğreneceğiz. Arkadaşlarımızla paylaşacağız. Ve bu videonun linkini de sevdiğiniz herkese gönderin. WhatsApp'tan herkese gönderin arkadaşlar. Yani çekinmeyin, herkes izlesin. Onlar da kanalımıza katılsınlar, abone olsunlar. Onlar da arkadaşlarına tavsiye etsinler inşallah. Çünkü bu kıymetli bilgileri yaymak lazım. Bu da emri bil maruftur. İyiliği yaymak, iyiliği emretmek, kötülüğü de uzak tutmak için arkadaşlarımızı, eşimizi, dostumuzu, herkesi sakındırmaya çalışmak lazım. Bu bilgilerle dolu olan bu canlı yayınımızı inşallah bütün sevdiğiniz herkese gönderin. Onlar da videomuzu izleyip beğensin inşallah. Her beğeni de videomuz biraz daha öne çıkar. Daha fazla insanlarla tanışır videomuz. O yüzden çok önemli bunlar. Rabbim kabul etsin diyelim. İnşallah bu gece vakti olanlar hemen niyete girsinler. Birazdan niyet etsinler. Ve inşallah oruç tutalım arkadaşlar. 13, 14 ve 15. günler, yani çarşamba, perşembe ve cuma. Yarın 13. gün. Şevval ayı 13, Perşembe Şevval ayı 14, Cuma Şevval ayı 15. İnşallah bu gecelerde arkadaşlar bol bol şükür namazı, tövbe namazı, Kur'an-ı Kerim okuma, salavat çekme, bunları arttıralım inşallah ki Rabbimizin lütfu bizim üzerimizde olsun her an her daim. İnşallah bunlara dikkat edelim. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah videoyu da bilgilendirici ve faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer bilgilendirici ve faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yazmayı, yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın. Rabbim bütün dualarımızı kabul etsin. Şu 3 gece özellikle yapmış olduğumuz bütün dualarımızı Rabbim kabul etsin. Yayının tekrarını izleyeceksiniz tabii ki de. Dün akşam göstermiştim ben. Kanalımıza girdiğiniz zaman ana sayfa, videolar, shorts ve canlı bölümü var. O canlıya tıkladığınızda bu yayının yarım saat önce paylaşılmış diye orada yazar. Görürsünüz. Canlı yayınlara girdiğinizdeki son video arkadaşlar. Bu yayının tekrarı inşallah oradan izleyin. Herkese gönderin, herkese ulaştırın. Onlar da izlesinler. Rabbim gönderen, destek veren herkesten razı olsun. Bu önemli bilgileri paylaşan herkesten Rabbim sonsuz kere razı olsun. Eyyam-ı Biyz geceleri hepimiz için mübarek olsun. Hepimiz için bereket getirsin. Hepimiz için huzur yaysın evimize, işlerimize, hayatımızın her köşesine, her anına şöyle huzur yaysın bu gecelerde yapılan ibadetler. Rabbim şimdiden kabul etsin bütün ibadetlerimizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı geceler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.